on milyon imzayı topladık. Perşembe gün e, bitiyor. Cuma günü illerimiz basın toplantısı yapıyor. Burada Başbakanlığa sunacağız. Belli bir süre bekledikten sonra iki Ocak günü yaptığımız eylemi bütün bakanlıklara, bütün, bütün devlet dairelerine yansıtarak fiili durum yapacağız. Yani e, İstiklal Mahkemeleri önce asmış sonra gerekçe yazmıştı.
Onun tarihi ne dediniz Sayın Başkan?
Bir seferde işe yarasın. Biz de fiili olarak özgürlüğümüzü kullanacağız. Gerekçe yazılsın, arkasından gelsin. Çünkü artık bu milletin buna tahammülü yok.
Tarih olarak neyi verdiniz Sayın Başkan?
Ee, Cuma gün illerde arkadaşlarımız, ilçelerden toplayanlar cuma yetiştiremezse cumartesi en geç pazartesi kargo ile Ankara'ya gönderecekler.
Bu eylem için.
Biz de bunu bir hafta içerisinde Başbakanlığa sunacağız. Ondan sonra çözümü için belli bir süre Başkanlar Kurulumuzdan karar aldık. Bekledikten sonra adım atılırsa teşekkür edeceğiz. Atılmazsa bu imzaları milletin altını e, imzaladığı e, bir belge olarak kabul edip e, bu hakkı e, kullanacağız. Çünkü evrensel hukuku çiğneyen bir yönetmelik, anayasayı yok sayan bir yönetmelik, yargının son içtihatlerini görmezden gelen bir yönetmelik, yasaya aykırı, en önemlisi kamu vicdanına aykırı bir yönetmelik.
Bekleme süreniz ne kadardır hükümete teslim ettikten sonra bu imzaları takribi olarak?
Bütün bu e, tamamı bir ayı geçmeyecek. Yani e, ilçeler, iller, bize gelişi, bizim teslim edişimiz tamamı bir ayı geçmeyecek.
Ya önümüzdeki bir ay içinde bir sonuç alınmazsa fiili olarak,
Yani e, Mart'ın on beşinden sonra bunu başlatabiliriz.
evet, bir kamuda fiili olarak e, başörtülü e, Memur-Sen üyeleri e, eylem yapacak.
Evet, evet. Bütün devlet dairelerinde.
Daha doğrusu işlerine başörtülü olarak gitmek isteyenler gidip e, tepkilerini ortaya koyacak.
Eylem değil, inandığı gibi, demokratik hakkı olduğu gibi.
Ajans beş nokta com, yeni bir dünyanın habercisi.